Herkese tekrar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Elif. Bugün size bölümümü anlatacağım. Ben İTÜ'de ekonomi okuyorum. YKS sonuçlarının açıklanmasına sadece 2 gün kalmış. Ben de bunu öğrenince bölümü tanıtan bir video çekmek istedim. Çünkü bölümümüz kısmen yeni olduğu için, yani 2013'te kurulmuş. Çok fazla bir bilgi yok hakkında internette. Zaten çok mezun da yok doğal olarak yeni kurulduğu için. O yüzden çok bir bilgi yok açıkçası. Ve insanlar ön yargıyla bakabiliyor ya da bir bilgi olmadığı için tercih listelerine eklemeyebiliyorlar. Ben de böyle bir video çekip size anlatmak istedim. Ben 2017 girişliyim. Şu an 3. sınıfım. 3. sınıfım bitti ne yazık ki. Hala alışkanlık olduğu için 3. sınıf olduğumu söylüyorum. Hazırlığı atladım. Bununla da ilgili bir video çekmek istiyorum çünkü zor bir karar oldu. Bazı insanlar çok düşünmüyor üzerinde ama aslında bence önemli bir karar. Bir sene daha okuyacağım. Umarım korona yüzünden o da online olmaz ama olacak gibi gözüküyor. Ben açıkçası okulumu ve bölümümü seviyorum. O yüzden yani hani başkalarından da dinleyin çünkü memnun olmayan da olabilir ama hani ben kendi görüşlerimi anlatacağım burada. Siz daha şanslısınız çünkü ben girerken pek bir bilgi yoktu. Bu arada bu videoyu da son anda çekmeye karar verdim çünkü ben 2 gün sonra açıklanacağını bilmiyordum. Yani umarım yetiştiririm. Çok fazla bir hazırlık yapmadım yani açıkçası açıp anlatacağım yani aklıma ne gelirse. Hazırsanız başlayalım. Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. Ekonomi ve iktisat aynı şey. Bunu girmeden önce ben de çok bilmiyordum. Yani araştırmadan önce bilmiyordum. Ekonomi daha Latince ya da İngilizce, iktisat Arapça. Yani eğer bir programda iktisat yazıyorsa, diğer programda ekonomi yazıyorsa hani programların içeriği açısından bir fark yok. Sadece isimleri farklı. O yüzden iktisat okumak istiyorsanız ekonomi programlarına da bakın. Ekonomi okumak istiyorsanız iktisat programlarına da bakın. Çünkü hani bölüm isimleri ayrı olduğu için aynı şeyde geçmeyebiliyor. Yani siz iktisat taban puanları yazıyorsunuz ama mesela ekonomiler çıkmıyor. Ya da ekonomi taban puanları yazıyorsunuz, iktisat çıkmıyor ama tamamen aynı şey. Ona bakarken dikkatli olun. Bu arada böyle bölümümüz hakkında çok bilgi olmayınca bana da çok fazla soru geldi. Yani buradan da çok aşırı küçük bir kanal olmamıza rağmen hani birkaç kişi bölümle ilgili bilgi almak istedi benden. Yıllardır görmediğim insanlar falan bana soru sormaya başladı. Hani benim tanıdığım İTÜ ekonomi yazmayı düşünüyor, bilgi verir misin falan diye. Onların sorduğu soruların da bazıları aklımda. Onlara da cevap vermeye çalışacağım. Şimdi öncelikle temel şeylerle başlayalım. Okulumuzun konumuyla başlamak istiyorum. Bizim fakülte işletme fakültesinde. İşletme fakültesinde endüstri mühendisliği, işletme mühendisliği ve ekonomi var. 3 tane bölüm var. Ve bizim normalde fakültemiz Maçka'da. Maçka'yı bilmiyorsanız İstanbul'un tam göbeğinde diyebilirim. Yani İstanbul'un en güzel konumu falan. Ben ilk gittiğimde böyle aşık olmuştum. Biliyorsanız Beşiktaş'la Nişantaşı'nın arasında böyle Beşiktaş altta kalıyor. Beşiktaş'tan yukarıya Akaretler diye bir yer var. Yani böyle herkesin fotoğraf çekildiği bir yer var. Yani görmüşsünüzdür. Eğer ismin Akaretler olduğunu bilmiyorsanız bile denk gelmişsinizdir yani bir yerde.
Beşiktaş'tan o akaretlerden çıkınca bizim fakülteye varıyorsunuz. Maçka'ya. Maçka Parkı'yla karşı karşıya ve Nişantaşı'na da 5 dakika yürüyerek. O yüzden hani benim 2 yılım Beşiktaş ve Nişantaşı'nda geçti. Bence okumak için güzel bir yer. Tabii kampüs ortamı yok. Ama okumak için güzel bir yerdi. Ta ki fakültemiz taşınana kadar. Şöyle oldu. Biliyorsunuz ki İstanbul'da bu yıl birkaç deprem oldu ve zaten büyük bir deprem bekleniyor. Bizim işletme fakültesi de deprem açısından riskliymiş. O yüzden bizi orada okutmamaya karar verdiler. Bu olay 2019'un başında oldu. Biz 2019'un başında Maçka'yı bıraktık. Ayazağa'ya taşındık. Ama yine de Maçka'yı da birazcık anlatıyorum çünkü yani siz gireceksiniz belki 5 sene sonra bir şekilde fakülte bitmiş olur, yapılır. Hani bir fikrim yok ne zamana yapılır. Yani şöyle, fakülteyi yıkıp yerine yenisini yapacaklar. Ama yine de bilginiz olsun diye anlatıyorum. Ben gittiğimde şok olmuştum. Yani insanlar o kadar araştırmamış ki işletme fakültesinin farklı bir kampüs olduğunu bilmiyordu insanlar. Hani bu o kadar önemli bir şey ki. Bizim okulun hani tüm kampüslerinin yeri güzel. Hani Tuzla birazcık sıkıntılı. Ama mesela bazı okullar var. Bir kampüsü işte şehrin göbeğinde, diğer kampüsü çok uzakta. Böyle şeyler için bölümünüz ne olursa olsun bir araştırın. Hani sizin fakülteniz nerede? Çünkü siz çoğunlukla orada eğitim göreceksiniz. Bu arada siz hangi bölüm olursanız olun Ayazağa'dan, yani büyük kampüsten ders alabiliyorsunuz. Şimdi size birazcık İTÜ'yü de anlatayım. Yani böyle biliyor musunuz gibi anlatıyorum ama şimdi baştan başlıyorum. İTÜ'nün 5 kampüsü var. Bunlardan biri Ayazağa. Ayazağa ana kampüs. İşte tüm kafelerin olduğu, büyük kütüphanenin olduğu kampüs orası. Neyse, sonuç olarak bizim Maçka şu an yıkmayı düşünüyorlar ya da galiba yıkmaya başlamışlar. Biz o yüzden bir senedir Ayazağa'da eğitim görüyoruz. Ayazağa'da nasıl eğitim görüyoruz onu anlatayım. Şimdi yeni bir işletme fakültesi yapılmadı bu yıl için. O yüzden biz böyle bir sürü fakültede eğitim gördük. Zaten vloglarımı izleyebilirsiniz. Orada izlerseniz göreceksiniz ki sürekli şey diyorum, işte bir gün inşaat fakültesindeyim, diğer gün maden fakültesindeyim. Hani sürekli fakülte değiştiriyorum ve hani her fakültede bulundum. Çünkü hepsinden ders almam gerek. Bu bana çok fazla sıkıntı vermiyor. Farklı farklı fakültelerden ders alacaksınız. Negatif bir şey yok bence. Ben Ayazağa'da da okumayı çok istiyordum. Çünkü çok büyük bir kampüs. Tamamen kampüs üniversitesinde olduğunuzu hissediyorsunuz. Bildiğiniz tam üniversite ortamı yani. O yüzden orada da okumak bence güzel. Ayazağa'da şöyle böyle bazı insanlar birazcık uzak geliyor ama aslında o kadar büyük bir kampüs üniversitesinin olması gereken en iyi yerde falan orası. Hani niye insanlar bu kadar uzak geliyor bilmiyorum ama hani bildiğiniz Maslak'ın karşısındayız. Okuldan çıkıyoruz, zaten Maslak durağında iniyorsunuz. Ve hani bir alt geçitten geçince bildiğiniz plazaların oraya çıkıyorsunuz. Staj bulsanız bu size ne kadar kolaylık sağlar. O yüzden Ayazağa da çok iyi bir yerde. O konuda bir derdiniz olmasın. Taşındı diye aklınıza soru işareti kalmasın bence. Şimdi bölümümüzün ders programından bahsetmek istiyorum. Diğer okulların ders programını bilmediğim için çok bir karşılaştırma yapamayacağım. Sadece kendi ders programımı anlatacağım. Bu arada ders programlarına da bakabilirsiniz. Hani herkes ulaşabiliyor. Mesela benim bölümüm olmasa, yani herhangi bir bölümü düşünüyorsanız ders programlarını falan karşılaştırabilirsiniz okulların. Şimdi biz ilk yıl daha çok havuz dersleri alıyoruz. Çok azıcık bölüm dersimiz oluyor. Zaten genel olarak da böyle hani bölüme giriş dersleri oluyor sadece ilk dönem.
İlk dönem matematik alıyoruz. Türkçe alıyoruz, işte inkılap alıyoruz. Bunlara havuz dersleri deniyor ve sadece ekonomi okuyanlarla değil de genel olarak herkes de alıyorsunuz o dersi. Yani hani yanınızda bir tane mühendis oturuyor olabilir, diğer yanınızda işte genetikçi oturuyor olabilir. Bu havuz derslerini herkes alıyor. Ortak dersler deniyor buna. Onun dışında biz ilk sene Python ve MATLAB adında iki tane programlama dili görüyoruz. Şöyle bir eleştiri yapacağım. Aslında bu dersleri görüyoruz ama aklımızda çok bir şey kalmıyor. Böyle bir giriş dersi oluyor. Hani Python ne biliyorum, birkaç komut biliyorum ama mesela öyle her şeyini bilmiyorum. O yüzden aslında kendinizin de emek göstermesi lazım. Hani bu dersi alınca hop Python biliyor olmuyorsunuz siz. Ondan sonra ikinci sene dersler birazcık daha yoğunlaşıyor. İşte istatistik var, İngilizce 3 var. Ya aslında böyle dersleri tek tek saymamın da bir mantığı yok da. Şunu anlatmaya çalışıyorum. İlk sene daha çok havuz dersleri oluyor. Sadece bölüme bir iki giriş dersi alıyorsunuz. İkinci sene böyle birazcık daha hem havuz hem bölüm dersleri karışık oluyor. İstatistik alıyorsunuz, matematiksel ekonomi alıyorsunuz, işte hukuka giriş alıyorsunuz. Aslında ekonomi size bir bakış açısı katıyor. Ben ekonomi okuyorum diye işte bir yıl sonra dolar şu olur diyemiyorum. Zaten onu kimse diyemez de. 2 kere 2 eşittir 4 gibi şeyler öğrenmiyoruz da öğrendiğimiz derslerle dünyaya bakışımız böyle genişliyor. Hani mesela bir olayın sonucunda siz tahmin edebilir hale geliyorsunuz. Ve dünyadaki her şey ekonomi üzerine döndüğü için böyle bir size vizyon katıyor. Onu diyebilirim. O yüzden mesela hukuka girişine alaka falan olabilirsiniz ama onu da görüyoruz. Sonra 3. senede, 3. sene gerçekten çok zor bir seneydi benim için. Böyle ilk dönem falan sadece ilk kere falan dışarıya çıktım. Bir de üstten ders aldığım için. Birazcık ağırdı dersler. 4. sene ise çok fazla seçmeli ders var. Yani siz aslında alanınıza uygun dersleri seçiyorsunuz. Yani şöyle 3. sınıfta da size zorunlu olan bölüm dersleri veriyorlar. 4. sınıfta köpeğim havlıyor ve dışarıda şu an bir şeyler oluyor. 4. sınıfta ise çok fazla seçmeli ders seçeneğiniz oluyor. Mesela siz neye eğilmek istiyorsanız ona göre ders alıyorsunuz. Sağlık ekonomisi var, ulaşım ekonomisi var, enerji ekonomisi var, eğitim ekonomisi var, işte şehir ekonomisi var. Böyle dersler var ve bunları siz seçiyorsunuz hangi alana eğilmek istiyorsanız. Mesela biz 3. sınıfta zorunlu olarak kalkınma ekonomisi gördük. Eğer siz kalkınma ekonomisini beğendiyseniz ve yani oradan ilerlemek istiyorsanız gelir dağılımı ve fakirlik diye bir ders var. Şu an yanlış çevirmiş olabilirim. Onu alabilirsiniz. Ya da mesela atıyorum siz daha çok böyle Avrupa Birliği Türkiye ilişkilerine, politikaya falan ilgiliyseniz Avrupa Ekonomisi ve Kurumları diye bir ders var. Onu alabilirsiniz. Mesela ben onu aldım ve hani en sevdiğim ders falandı. Çok zevk aldım. Hani BB verdim, iyi veremedim ama yani dersi çok sevdim ve hani onları öğrenince Avrupa Birliği ve Türkiye ilişkileri hakkında o kadar fikrim oldu ki. Yani aslında siz hangi alanda ilerlemek istiyorsanız ona göre ders alıyorsunuz. Bu iyi bir şey bence. Şimdi dersler ağır mı sorusuna geleceğim. Çünkü ekonomi okuyoruz deyince insanlar sanıyor ki Yatıyoruz. Bu birinci sınıfta birazcık doğru olabilir. Hani havuz dersleri falan bana kolay gelmişti. Neredeyse hiç çalışmadan 3.33 ortalama yapmıştım. Kolaydı gerçekten. Ama her bölümün birinci sınıfı kolay. O yüzden çok da güvenmeyin yani buna. İkinci sınıfta falan da çok zor gelmedi. Ama mesela üçüncü sınıfta o kadar çok paper yazdım ki bu dönem ya da o kadar çok ödev yaptım ki, o kadar çok sunum yaptım ki hani böyle geçen sene falan ağlayasım gelirdi ben sunum deyince. Çünkü ben çok sevmem yani. Aşırı özgüvenli biri değilim. Aşırı böyle insanlara bir şey anlatmayı seven bir şey. Şu an YouTube yapıyorum ve bunu söylemem çok saçma. Ama insanlara çok bir şey anlatmayı seven biri değilim yani. Böyle topluluk önünde konuşma yapan, yani yaparım zorunluysam ama hani aşırı aşırı isteyeceğim bir şey değil bu mesela benim. O yüzden ben çok gerilmiştim. Böyle 3. sınıfa bir başladım. Her hoca diyor ki işte bu dönem 2 sunum, bu dönem 1 sunum falan. Böyle toplamda ben 7-8 tane sunum yaptım. O yüzden aslında o kadar da hafif değil dersler. 3. sınıfta onu anlıyorsunuz yani. Özellikle ben üstten ders aldığım için yani bir derste 2 paper, bir tane de kitap okuyup onun review'unu yaptım. Hani çok hafif değil yani dersler. Birazcık ağır olduğunu bilerek girin. Ama öyle aşırı ağır mı? Bence hani herkes mezun olur yani. Sonuçta bilmiyorum hani hala 2013 girişli olup okuyan da var. Ama hani o kadar ağır değil yani. Uğraşırsanız geçersiniz. Eğer ekonomi seçmek istiyorsanız dünyaya çok böyle meraklı olmalısınız. Yani böyle haberleri takip ediyor olmanız gerekiyor. Ben bir staj mülakatına girdim ve bana şey sordular. Korona çıktı. Sence bu dünya ekonomisini nasıl etkileyecek? Türkiye ekonomisini nasıl etkileyecek? Ve hani biz bunu derste işlemiyoruz doğal olarak. Sizin gördüğünüz şeyi yani derste işlediğiniz teorik şeylerle yorum yapabilmeniz gerekiyor bu dönemin olayları hakkında. Çünkü ileride daha da farklı şeyler olacak ve ben yine onları derste görmeyeceğim ama yorum yapabiliyor hale geliyorsunuz. Onun dışında çok karışık anlatıyorum biliyorum yani inşallah editleyince bir şeye benzer. Çünkü daha önce düşünmedim ne anlatacağımı. Şimdi iş imkanlarına geleceğim. İş imkanları çok merak edilen bir soru. Yani bana herkes soruyor ki sen ne olacaksın mezun olunca? Bankada mı çalışacaksın? Bankacı mı olacaksın? Banka mı? Ne yapacaksın? Bankaya gir. Banka, banka <laughs> yani sadece banka var sanıyor herkes ekonomi okuyanların çalışabileceği. Hatta bana böyle İTÜ'den farklı arkadaşlarım bir şey soruyor işte sana illa banka mı gerekiyor staj yapman için? Böyle şeyler soruyorlar ve hayır sadece bankada çalışmıyoruz. Bunu böyle bir söylemek istiyorum. Gerçekten bankada çalışmıyoruz sadece. Ama tabii ki bankada çalışmak da bir seçenek. Kamerayı oynattım çünkü şarjım bitiyor sandım ama bitmiyormuş. Yani umarım görüntü kaliteniz etkilenmemiştir. Neyse. Şimdi iş imkanlarına geliyordum. Dediğim gibi bankada çalışmıyorsunuz sadece. Öyle bir şey yok. Her yerde çalışabilirsiniz. Düşünce aslında herkesin bir ekonomiste yani finansla ilgilenen bir insana ihtiyacı var. Buna hastanelerde dahil. Hastanede de staj yapanlar var. Yani her yerde çalışabiliyorsunuz arkadaşlar. Çünkü Yani her yere bir finansçı gerekiyor. Hastanede çalışabilirsiniz, özel şirketlerde çalışabilirsiniz, bankalarda çalışabilirsiniz, otellerde çalışabilirsiniz. Her yerde çalışabiliyorsunuz. O yüzden yani iş alanı geniş. Yani bu konuda çok fazla sorunuz olmasın. Sadece bankada mı çalışacağım diye. Hayır, bankada çalışmıyorsunuz. Bu da bana gelen en çok soru. Özellikle böyle ekonomi okuyunca işte sadece bankada çalışacağım ya da veznede duracağım falan sanıyorlar. Ama öyle değil aslında. Genelde banka genel müdürlüklerinde çalışıyorsunuz. Hani daha çok o tercih ediliyor şubelerden çok. Yani böyle her yerde çalışabiliyorsunuz. Ama hani çalışma <laughs> imkanınız var mı? Şimdi oraya geleyim. Çok fazla rekabet var, biliyorsunuzdur zaten. Türkiye'de çok fazla ekonomi okuyan insan var. Siz aslında sadece ekonomi okuyanlarla yarışmıyorsunuz bu işler için. Çünkü mühendisler de genelde Türkiye'de çok Ar-Ge olmadığı için bizim yaptığımız işleri yapıyorlar. Özellikle endüstri mühendisleri, işletme mühendisleri falan. O yüzden aslında böyle rekabet çok fazla. O yüzden iş bulmak çok kolay diyemeyeceğim. Yani zor değil, bizim bölüm için söylüyorum ama normal bir ekonomi öğrencisi için çok kolay olmuyor bu iş bulma işi. Çünkü dediğim gibi siz bayağı kişiyle yarışıyorsunuz. Bunun işletme okuyanı var, endüstri mühendisi okuyanı var, işletme mühendisi okuyanı var. İşte atıyorum makine okuyup yine de satış pazarlama yapmak isteyen insanlar var. O yüzden bayağı bayağı geniş alandaki insanlarla yarışıyorsunuz. O yüzden rekabet çok fazla ve kendinizi geliştirmeniz gerekiyor. Şimdi ben daha iş başvurusu yapmadığım için, yani staj başvurusu yaptım ama iş başvurusu yapmadığım için işte İTÜ ekonomi okumak seni şöyle öne geçirir, böyle öne geçirir diyemeyeceğim. Staj başvurusu üzerinden söyleyeceğim. Şimdi staj bulmanın çok kolay olabileceği düşünülüyor. Böyle şey falan diyor insanlar. İşte Boğaziçi'nde şirketler teklif ediyormuş. İşte İTÜ'de şirketler teklif ediyormuş. İşte şirketler seni bulup staj yapar mısın falan diyorlarmış. Şöyle, böyle bulan insanlar yok değil, var ama çok az, yani %1 falan. Eğer zaten daha önce çok fazla staj yaptıysanız, mesela sizin halihazırda 4 stajınız varsa 5.'yi de evet hani LinkedIn'den size yazıyorlar staj yapar mısınız diye. Ama eğer hiç stajın yoksa hani kimse gelip sana sormaz bizde staj yap diye. Yani eğer siz biriyle yüz yüze tanışıyorsanız o zaman sorabilir ama sizi bulup sormazlar yani. Eğer tanışmadığınız, tanımadığınız biri öyle bir şey sormaz yani. O yüzden bu kısmen yalan. Sizin kendi stajınızı kendiniz bulmanız gerekiyor. Staj bulmak aşırı zor değil ama aşırı da kolay değil. Ben bundan çok çektim. Benim çok çeken arkadaşlarım da var benim gibi. Yani şöyle, staj bulmak aşırı zor değil ama ilk stajı bulmak bence aşırı zor. Birazcık da şans işi aslında. Hani çabuk da bulabilirsiniz. Mesela bazılarının şey oluyor. İşte diyelim ben staj yapıyorum. Benim çıkmam gerekiyor. Ben arkadaşıma söylüyorum. Onu alıyorlar. Çünkü birazcık böyle işliyor staj işleri. Eğer bu kadar şanslıysanız hani ilk stajınızı halledersiniz. Ondan sonra zaten staj yapması bayağı rahat oluyor. Ama eğer bu kadar şanslı değilseniz, yani benim gibi <laughs> daha önce hiçbir staj yapmadıysanız ilkini bulmak birazcık zor olabiliyor. Ama şöyle, diğer okullara karşı birazcık avantajlı olabiliyorsunuz İTÜ'de okuduğunuz için. Ya ben mesela şunu görüyorum. Birinci sınıfta ben böyle birazcık daha aktiftim. Böyle şirketler falan şey yapıyor. Sizin birazcık şirketi tanımanız için tanıtım günü yapıyor. Ben PwC diye bir şirket var.
Bu denetim danışmanlık şirketleri var. Big Four deniyor bunlara. Zaten bölüme girince direkt öğreneceksiniz. Çok fazla şirketlerden bahsetmeyeceğim şu an. Çünkü bilmiyorsunuzdur yani. Ben de girmeden önce bilmiyordum. Bu Big Four'daki bir şirket, yani bir sürü şirket yapıyor da ben bir şirketinkine katıldım. Bu PwC dediğim şirket bir sertifika programı düzenlemişti mesela. Silver Circle'da tanıştım. Herkes daha çok Boğaziçi'li, Koçlu, Sabancılı falandı. Diğer okullardan da vardı ama çok fazla yoktu yani. Bu yüzden avantajlı olduğunuzu düşünüyorum. Ama yani siz İTÜ'de okursanız garanti işte en güzel şirketten başlarsınız diye bir şey yok. Mesela ben Amazon'a başvuruyorum. Adamlar beni direkt reddediyor. Yani şey yapıyor hani beni değerlendirmeye bile almıyor. Bir test göndermeye bile tenezzül etmiyorlar yani. İTÜ'de olursanız garanti öne geçersiniz diye bir şey yok ama yani İTÜ'de olmak sizi diğer okullara göre bir tık daha öne taşıyor ama stajınız yoksa işte Amazon falan tutup sizi almıyor mesela benim gibi. Yani ilk stajı bulana kadar İTÜ'de de her şey çok zor. İlk stajı insanlar bazen torpille bulabiliyor. Ben buna çok denk geldim. Zaten o ilk stajı yaptıktan sonra herkes açılıyor. Çünkü ilk stajı yaptıktan sonra dediğim gibi daha sonraki stajları bulabiliyorsunuz. Ben de ilk sene dedim ki, yani ikinci sınıf bittiğinde dedim ki hani ben torpille girmeyeceğim. Kendim gireceğim. Sonra bulamadım staj. Çok nasıl başvuracağımı da bilmiyordum açıkçası. Belki bunu açıkladığım bir video yaparım. Bu çok önemli bir şey. Ben bilmiyordum tam nasıl başvuracağımı, nerelerden bakacağımı. O yüzden birkaç yere falan başvurmuştum. İşte birinin mülakatına kaldım. Onda da nasıl konuşacağımı bilmediğim için ilk mülakatımda hemen elendim. İlk stajımı 3. sınıfın sonunda buldum. Normalde insanlar 2'nin sonunda da başlıyor. Yani genelde 2'nin sonunda yapmaya da çalışıyorlar ama 3. sınıfın sonunda daha rahat buluyorsunuz staj. Ben Siemens'te buldum. Onu reddetmek zorunda kaldım bu salak koronavirüs yüzünden. Çünkü işte bizim okulun yurtları falan kapanmış. İşte ben İstanbul'da yaşamıyorum. Kalacak yerim yoktu. Otelde kalayım dedim. Oraya da gitmek istemedim. Hem çok pahalı olacak, hem uçağa bineceğim, hem iş yerine gideceğim, hem toplu taşıma kullanmam gerekecek. Hani onları çok yapmak istemedim. Zor olacaktı yani benim için. O yüzden birazcık saldım o stajı. Çok pişmanım ama şu an başka bir yerde daha buldum. Onu yapabilirsem bir sorun çıkmadan söylerim nerede yaptığımı. Neyse yani Siemens öyle ben reddetmiş bulundum. Bulmam zor mu oldu? Siemens'i bulmam kolay oldu. Ama onun dışında böyle 20 tane falan yere başvurdum mesela. Sadece Siemens beni aldı. Siz mesela belki 50 yere başvuruyorsunuz. Sadece sizi 3 mülakata çağırıyor. Sadece biri alıyor. Böyle bir durum var ama bu ne okursanız okuyun. Mühendisliklerde de var. Hani tıp hariç ya da diş hariç, yani sağlık alanı hariç bir şey okuyacaksanız bunlar sektörün gerçekleri. O yüzden bunlara alışın yani. Çok fazla reddediliyorsunuz. Benim ve arkadaşlarımın psikolojisi falan bozuldu yani, hiç abartmıyorum. Hani bazı arkadaşlarım ama şu an hepimiz bulduk staj. Ve hepimiz de güzel yerlerde bulduk ama böyle bulana kadar psikolojimiz bozuldu. Böyle sene içi part-time staj yapmak istedik. Bu arada bu çok yaygın bir şey. Eğer böyle maddi durumunuz falan iyi değilse, konudan konuya atlıyorum ya. Part-time stajdan devam. Böyle insanlar Bizim bölümde çok fazla part-time staj yapıyor. Genel olarak işletme fakültesinde okurken herkes staj yapıyor. Hatta geçen sene benim bir arkadaşım endüstri okuyordu. Sadece 4. sınıf olup staj yapmayan ben varım diyordu. Yani bizim işletme fakültesinde herkes part-time staj yapıyor. Siz isterseniz 3. sınıfta da yapabilirsiniz part-time stajı, eğer bulursanız 2. sınıfta da yapabilirsiniz. Maddi sıkıntılarınız falan varsa hani okumak için kötü bir bölüm değil. Hem okuması masrafsız hem de girerken gayet staj yapıyorsunuz ve hani en kötü asgari ücret alıyorsunuz. Hani gittiğiniz güne bölünüyor. Şimdi çok konudan konuya atlıyorum, biliyorum. Neyse, part-time staj diyorum. Nerede kaldım bilmiyorum ama herkes part-time staj yapıyor. Hatırladım. Şimdi biz bu dönem 3. sınıfta part-time staj aradık. Çünkü biz 3 gerizekalı mı diyeyim ne diyeyim. Staj yapmadığımız için yazın 2. sınıfta. Dedik ki 3. sınıfta yapalım ki dönem içinde sonra rahat olalım. Rahat bir şekilde staj bulabilelim. Ve staj bulamadık. Yani böyle her yere başvurduk. Her yere başvurmadık, abartmıyorum ama yani bulamadık. Ve hani bir şey falan hissetmeye başladım. İşte ben işsiz kalacağım, ben mahvoldum. İşte ne yapacağım ben? Keşke staj yapsaydım, işte torpille yapsaydım. Böyle şeyler falan düşünmeye başladım. Ondan sonra torpilsiz buldum. Şu an iki stajımı da torpilsiz buldum. Ama hani öyle düşünceler falan gelmeye başlamıştı aklıma. O yüzden böyle bir dönem psikolojinizi de bozmuyor değil yani bölüm ama idare ediliyor. Neyse, dediğim gibi şu an hepimiz bulduk ama o kadar kolay olmuyor yani. Böyle siz staj yapmak istiyorsunuz diye önünüze stajlar dizilmiyor. İlk stajı bulması zor olabiliyor. Bu şekilde ama çok iyi yerde staj yapan tanıdıklarım da var benim. Çok bir endişeniz olmasın. Siz eğer kendinizi geliştiriyorsanız ve çalışmaya istekliyseniz bulursunuz staj. O kadar yani birazcık karamsar mı anlattım bilmiyorum şu an ama hani ben zor bulmuş olsam da şu an yine iyi bir yerde buldum ve hani arkadaşlarım da zor da bulsalar iyi yerlerde buldular. O yüzden çok fazla dert etmeyin. İş imkanları ise dediğim gibi her yerde çalışabiliyorsunuz. İşte mesela United Nations'da falan çalışan arkadaşım var benim. Dünya Bankası'nda çalışabiliyorsunuz. Merkez Bankası'nda çalışabiliyorsunuz. İşte özel bankalarda çalışabiliyorsunuz. Şirketlerde çalışabiliyorsunuz. Hastanelerde çalışabiliyorsunuz. İşte otellerde çalışabilirsiniz. Çok fazla böyle bölüm okuyan insanlar olduğu için iş bulması birazcık zor değil de yani hani rekabet çok fazla. O yüzden kendimi hiç geliştirmeyeyim ama Google'da çalışayım derseniz onu yapamazsınız. Ama hani elbet bir iş bulursunuz. O konuda derdiniz olmasın. Hani ben şeyi görmedim şu ana kadar. Hani mezun oldum ama hiç stajım yok diyeni görmedim. Yani en de sonunda bir yerde buluyorsunuz. Şimdi İngilizce konusuna geleceğim. Bizim bölüm %100 İngilizce ve İTÜ hakkında ben yazılanlara bakmıştım bölüme girmeden önce. Herkes diyor ki işte İTÜ'de İngilizce ama işte sözde İngilizce, İngilizce falan değil İTÜ. İTÜ'nün İngilizcesi çok kötü, İTÜ'lü İngilizce bilmiyor. Sürekli böyle şeyler gördüm ve hani bunu o kadar çok gördüm ki demek ki gerçekten böyle olacak, olsun ben kendimi geliştiririm dedim. Sonra bölüme girdim ve hani bazı hocalar bizim derste Türkçe soru sormamıza bile izin vermiyor. Yani bir yere anlamıyorsun, sormak istiyorsun mesela. Türkçe başlarsan hoca diyor ki İngilizce sor ya da sorma. O İTÜ'lü İngilizce bilmez algısı bence yalan. Yani bizim bölüm için yalan şimdi. Diğer bölümler için konuşmayacağım. Ama gayet bizim bölümde İngilizce bilmek zorundasınız zaten. İngilizce sunum yapıyorsunuz. İngilizceyi kullanmak zorundasınız.
Ben geçen dönem 7-8 tane paper yazdım ve bunların hepsi 2000-3000 kelime aralığındaydı. Bunların hepsi %100 İngilizce. Hani zaten bu kadar İngilizceyi kullanıyorsanız öğreniyorsunuz da. İlk başta böyle birazcık zorlanıyorsunuz. Mesela ben bölüme ilk başladım. İşte hani kitabı okumaya çalışıyorum. Increase falan yazıyor. Ben diyorum ki increase ne yani? Hani böyle her kelimenin anlamına bakıyorum. Kitapta yazan hiçbir şey anlamıyordum. Şu anda konuşmam iyi değil bence. Hani hiç iyi değil konuşmam. Ama gerçekten yazan her şeyi anlayabiliyorum. Konuşulan her şeyi anlayabiliyorum. Yani İngilizce dizi falan izleyebiliyorum. Öyle bir konuda sıkıntı yaşamıyorum. Ve bence hani okudukça, zaten bu kadar paper yazdıkça siz isteseniz de istemeseniz de öğreniyorsunuz. Sunum yapmak zorundasınız. Ve hani sunum yaparken de çıkayım okuyayım kağıttan olayı da çok olmuyor. Ha, isteyen öyle de yapabiliyor ama bu kesinlikle puanınızı etkiliyor. Ve bazı hocalar diyor ki kağıttan okumanızı istemiyorum. Siz anlatacaksınız ve anlatmanız gerekiyor. O yüzden hani bu İTÜ'lü İngilizce bilmez algısı bence bizim bölüm için doğru değil. Bir de şöyle, bizim bölümdeki hocaların büyük bir kısmı yabancı. Yani büyük bir kısmı derken diğer bölümlere oranla en çok yabancı hoca bence bizim bölümdedir. Bunlar sizin danışman hocalarınız oluyor ve sizin birebir konuşmanız gerekiyor o insanlarla. Yani İngilizce bilmeden bir şey yapamazsınız. Bizim bölümde akademisyen olmak için, yani öğretim görevlisi olmak için şart şey diyebiliyorum ben. Üniversiteyi, yüksek lisansı ya da doktorayı yurt dışında yapmış olmanız şart. Eğer bunların hiçbirini yurt dışında okumadıysanız bizim bölümde akademisyen olamıyorsunuz diye biliyorum. İngilizce konusunda endişe etmenize gerek yok. İngilizceyi doğru düzgün öğreniyorsunuz. Yani en azından öğrenmek zorunda bırakılıyorsunuz. Klasik Erasmus, yurt dışı olanaklarına falan filan gelelim. Şimdi doğru söylemek gerekirse bizim bölümün aşırı aşırı fazla bir Erasmus anlaşması yok. Ama isteyip de gidemeyen görmedim. Ve ortalamam çok yüksek değil yani. Şu an ortalamam 3. İspanyolca dil sertifikam var. Hani herhangi bir zorluk çekmeden direkt gidebiliyorum. Onun dışında diğer arkadaşlarım da başvurdu ve Erasmus'a gitmek isteyip de gidemeyen görmedim açıkçası. Ama mesela çok iyi üniversiteler yok ve her ülkede yok. Bu bence eleştiri yapmamız gereken bir alan. Mesela Hollanda, Belçika falan yok. Onun dışında Fransa, İspanya, Almanya, İtalya buralara gitmek istiyorsanız da sizden dil bilmeniz isteniyor. Yani mesela İtalya'ya gideceksen atıyorum B1 seviye İtalyancanın olması bekleniyor. Erasmus konusunda da derdiniz olmasın ama hani siz diyorsanız ben Amerika'ya gitmek istiyorum. Amerika ile bir anlaşmamız yok. Amerika'ya gitmek istiyorsanız exchange gerekiyor. Yani Erasmus değil de exchange de böyle bir program. Exchange'e gitmeniz gerekiyor yani Amerika'ya da Asya için. Exchange'de şöyle bir şey var. Size para vermiyorlar. Mesela Erasmus'ta size bir hibe veriyorlar. Ülkeden ülkeye göre değişiyor. Ama Exchange'de herhangi bir şey vermiyorlar size. Yani siz kendi masrafınızı kendiniz karşılıyorsunuz. Yani exchange olmaması bir dezavantaj ama mesela ben exchange olsa da büyük ihtimalle gidemezdim. O yüzden hani beni aşırı kötü etkilemedi. Şimdi böyle bana sorulan sorulara gelelim. Yani ben burada kimseye bana soru sorun demedim ama dediğim gibi çok fazla soru aldım. O gelen sorulardan Cevapladıklarımı size de söyleyeceğim. En çok sorulan soru İTÜ mü yazayım, ODTÜ mü? Puanları yakın olduğu için, yani ben girerken çok yakındı puanları ama şu an böyle arası birazcık açılmış olabilir, bilmiyorum. Ama o soru bana çok geliyor. ODTÜ mü yazayım, İTÜ mü yazayım? Ben de araştırırken çok fazla internette şey görmüştüm. Hep ODTÜ ile İTÜ'yü falan karşılaştırmışlar. Ya şimdi ben ODTÜ'yü bilmediğim için ben ODTÜ yazın ya da İTÜ yazın diyemem. İkisini de okumadım. O yüzden doğru düzgün bir karşılaştırma yapamam. Bence böyle bir bölüm okuyacaksanız, yani daha çok şirketlerde çalışabileceğiniz bir bölüm okuyacaksanız İstanbul tabii ki de daha iyi. Çok fazla şirket var etrafımızda. Kampüste kalıyorsanız kampüsten yürüyerek gidebileceğiniz kadar yakınlıkta bir sürü bir sürü şirket var. İstanbul'un öyle bir avantajı var. Çok fazla şirket olduğu için sizin iş ya da staj bulabilme olasılığınız birazcık daha artacaktır. Ama diyorsanız ben normalde İstanbul'da yaşıyorum, Ankara'da okuyayım, yazın stajımı geri İstanbul'da yaparım ama o zaman bilemeyeceğim. Ama genel olarak İstanbul'da ya da Ankara'da yaşamıyorsanız İstanbul'da okumak daha mantıklı, yani okulları kıyaslamadan. Tabii ki ODTÜ'nün daha fazla mezunu var. Bu da iyi bir şey. Çünkü mesela adam ODTÜ iktisat mezunu ve mezunlar sonuçta iş dünyasında birbirini tuttuğu için hani bu sayede bir öne geçiş olabilir. ODTÜ iktisat da bu yönden iyi olabilir. Çok fazla kıyaslama yapamayacağım. Ama yani şey düşünmüyorum, hani atıyorum İTÜ'de okursan hani kariyerin şurada olur, ODTÜ'de okursan kariyerin şurada olur. Yani çok ayrı şeyler olmaz birbirinden. Sen ne yapmak istiyorsan iki okuldan da çıkıp onu yapabilirsin. Ben buna inanıyorum. Onun dışında şey sorusu çok oluyor. Hukuk mu yazayım, İTÜ ekonomi mi yazayım? Yani bunun cevabını ben bilemem çünkü ben hukuk okumadım. Eğer siz aradaysanız hangi iş yapmak istiyorsanız onu yazacaksınız. Ben şeyi düşünmüyorum. Hani İTÜ ekonomiden çıkıp çok fakir oldum ama işte avukat olsam çok zengin olacaktım gibi bir durum olmaz yani. Eğer siz zaten insan olarak çalışkan biriyseniz avukat olsanız da iyi bir yere gelirsiniz. İTÜ ekonomiden sonra da iyi bir yere gelirsiniz. Bunu böyle maaş bazında kıyaslama yapmam falan isteyenler olmuştu. Hani yani buna gerek yok. Ben bilemem avukatların ne kadar aldığını. Ben kendim de ne kadar alacağını bilemiyorum. Yani az çok bir tahminim var ama hani o yüzden böyle bir kıyaslama olamaz yani. İnsandan insana göre değişir. İnsanların yaptığı bir yanlış şu, çok fazla parayı düşünüyorlar ileride. Hani bilmiyorum, şu an ben de çok aşırı büyük olmadığım için hani kesinlikle onu düşünmeyin diyemeyeceğim. Para da çok önemli. Ama hani zaten çalışkan bir insansanız ve iyi bir puan yaptıysanız nereye girerseniz gidin, İşinizi severek yaparsanız başarılı olursunuz diye düşünüyorum ben. Benim bahsetmek istediğim şeyler bu kadardı. Eğer sizin herhangi bir sorunuz varsa lütfen bana yazın. Seve seve cevaplarım. Umarım aklınızdaki soru işaretlerini giderebilmişimdir. Umarım tercihlerinizden mutlu olursunuz. Bu arada şunu da eklemek istiyorum. Hani belki isteyip de tutturamayan falan olabilir. Evet, okul önemli ama istemediğiniz bir okula yerleştiniz diye hayatınız bitmiyor. Bana da istediğim sıralama gelmeyince dünyanın sonu gibi falan davranmıştım. Asla öyle değil. Üniversiteden sonra da bir sürü sorununuz olacak. İstediğiniz üniversiteye de girseniz bir sürü sorununuz olacak. Yine bir şeylere üzüleceksiniz ya da istemediğiniz üniversitede de yine mutlu olacaksınız. Yani hayatı siyah beyaz görmeyin. İşte istediğim okulu kazanamadım, hayatım bitti falan diye asla görmeyin. Okula girince direkt bunu anlayacaksınız. Yani ilk aydan falan anlarsınız bence. Hadi olmadı, birinci sınıf sonunda anlarsınız okulun her şey demek olmadığını. Umarım hepiniz için hayırlısı olur ve umarım gittiğiniz her yerde mutlu olursunuz. Hangi üniversiteye giderseniz gidin. Ve şimdiden nereye kazanırsanız kazanın, hepinizi tebrik ediyorum. Bir sonraki videomda görüşürüz.